YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokantacıların sır gibi sakladığı gerçek acılı ezme nasıl yapılır bununla ilgili detaylı bir video hazırladım. Tarifime geçmeden önce beni hangi ülkeden hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Siz değerli izleyicilerimin beni nereden izlediğini merak ediyorum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Tarifim için bir adet orta boy öncelikle kuru soğanı ince ince doğruyorum. Acılı ezmeyi genelde evde yaparken robottan, ev robotu kullanıyorlar ama bu şekilde hazırlarsanız tadına doyamayacaksınız arkadaşlar. Birebir kebapçılardan aldığım bu tarifi sizler için de detaylı bir şekilde paylaşmak istedim. Eminim bir kere hazırladığınızda acılı ezmelerinizi hep bu şekilde yapacağınızın garantisini veriyorum. Soğanı ince ince doğrayalım arkadaşlar. Olabildiğince inceltelim. Eğer elinizde bu şekilde bir zırh bıçağı varsa zırhtan da geçirelim. İnceldikten sonra geniş bir kaseye alalım. Burası oldukça önemli. Kesinlikle atlamayalım. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar sofra tuzu ekleyelim. Ekledikten sonra elimizle bir güzel yoğuralım. Soğan ve tuz birleşince hemen kolaylıkla sulanacaktır. Elimizle böyle ince ince böyle incecik suyu çıkana kadar yoğuralım. Yoğurduktan sonra üzerine bir miktar su ekleyeceğiz. Ben burada tarif çektiğim için suyu sizin gözünüzün önünde ekliyorum ama akan suyun altında, musluğun altında bol suyla yıkamanız lazım. Öncelikle biraz suyun içerisinde bekleteceğiz bir 10-15 dakika kadar ve daha sonra akan suyun altına çeşmede bir güzel bu soğanları yıkayacağız ve bu şekilde acılı ezmeyi tükettiğimizde, yediğimizde asla midemizde bir yanma hissi olmayacak. Bunun garantisini sizlere veriyorum. Hem bu şekilde de acı suyu gidiyor. Soğan oldukça tatlı bir hale geliyor. Ve akan suyun altında bir güzel yıkadım. Tekrardan süzgecime aldım. Hemen soğanı kenara koyuyorum. Malzemeleri teker teker hazırlayıp süzgece alacağım. Bu hazırlamış olduğum ezmeyi siz 5 dakikada mutfak robotunda da yapabilirsiniz. Videomun başında da söylediğim gibi. Ama ben gerçek lokanta usulü şöyle lezzetli güzel bir ezme yemek istiyorum diyorsanız bu tarifim tam sizlere göre.
Ve burada da 3 adet domates kullanıyorum. Domatesler şu an çok güzelleşti arkadaşlar. Kesinlikle bu tarifi yapın. Bu tarifi kebabın yanına yapmanıza hiç gerek yok. Ben birçok ana yemeğimin yanına bu ezmeyi yapıyorum. Makarnanın yanında bile çok lezzetli oluyor. Tek başına tam ekmek bandırmalık, müthiş bir tarif. Eminim sizler de deneyince çok beğeneceksiniz. Ve bu aşamada domatesi de aynı şekilde bıçakla ince ince küçük küçük doğrayalım. Doğradıktan sonra üzerine tekrardan zırhla geçiriyorum üzerine incecik olana kadar. Ezmemizin en büyük özelliği bütün malzemeleri elimizde doğramamız. Ve doğradığımız domatesleri de aynı şekilde süzgece alıyorum. Fazla suyunu akıtıyoruz bu şekilde. Eğer robottan çekseydik ezmeleri, sebzeleri pardon, çok fazla sulanacaktı, köpürecekti. Yani eğer süzgece koyduğumuzda da bütün özü ince olduğu için akıp gidecekti süzgeçte. Ama bu şekilde bıçakla hazırladığınızda hem posası kalacak hem suyu, lezzetli bir suyu kalacak. Fazla suyunu süzgeçten akıtacağız. Çok lezzetli, güzel bir ezme tüketmiş olacağız. Kırmızı kapya biber kullanıyorum. Yeşil biber de olur, kırmızı biber olur. Evde ne varsa hiç fark etmez. Özel olarak bir şey almanıza gerek yok. Kapya biberi ince ince gene aynı şekilde doğrayıp zırhtan geçiriyorum. Olabildiğince inceltelim. Kırmızı kapya biber çok fazla sulanan bir sebze değil. Olabildiğince inceltebilirsiniz. Ve kapya biberleri de süzgece ekliyorum. Bu şekilde sebzelerin fazla suyunu salmasını sağlıyorum. Kenara alıyorum ve üzeri için içerisinde kullanmak için maydanoz kullanıyorum arkadaşlar. Maydanozların sap kısımlarını değil de böyle taze olan yaprak kısımlarını kullanıyorum. Onları da aynı şekilde elimle böyle ayırıyorum. Ayırdıktan sonra hemen ince bir bıçak yardımıyla aynı işlemi maydanozlara da yapıyorum. Ve her zaman olduğu gibi videomun, tarifimin bu kısmına kadar geldiyseniz siz değerli arkadaşlarımdan, takipçilerimden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşünceleriniz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ve son olarak da taze yeşil nane kullanıyorum. Eğer taze yeşil naneniz yoksa kuru nane de kullanabilirsiniz.
Şimdi sıra geldi sosunu hazırlamakta. Bunun için 1 tatlı kaşığı domates salçası ve 1 tatlı kaşığı biber salçası kullanıyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Yarım limon sıkıyorum. Dilerseniz nar eşkisi de kullanabilirsiniz ama nar eşkisi biraz fazla rengini kararttığı için limon kullanmayı tercih ettim. Ve daha sonra üzerine tamamen damak zevkinize kalmış baharatların miktarı. Ben böyle bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığına yakın olacak şekilde kullanıyorum. Acısını biraz fazla ekledim. Pul biber, karabiber, sumak, isot ve son olarak da bir tatlı kaşığının yarısı olacak şekilde tuzunu da ekledim. Bir güzel bu sosu karıştırıyorum. Az kalsın unutacaktım. Sarımsak eklemem lazım. 2-3 diş de sarımsak ekliyorum. Tamamen damak zevkinize kalmış, miktarı azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Sarımsak ezmeye muhteşem bir lezzet katıyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Sarımsağı da ekledikten sonra bir güzel karıştıralım. Ve hazırlamış olduğumuz sosun üzerine güzel bir şekilde doğradığımız sebzeleri ekliyorum. Sebzenin doğranması videomun başında da bahsettiğim gibi oldukça önemli. Kesinlikle robottan geçirmeyin. Bu şekilde benim gibi hazırlayın. Tadına doyamayacaksınız arkadaşlar. Lezzet garantisi veriyorum. Tarifimi denediğinizde yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Olumlu, olumsuz yorumlarınızı merak ediyorum. Ve daha sonra üzerine ince ince doğradığım maydanozları ve naneyi de ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Keşke buradan kokusunu, tadını sizlere yollayabilsem. Müthiş bir tarif. Tarifime çok güveniyorum arkadaşlar. Bu ve bunun gibi birçok tarifime kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videolarımı, tariflerimi sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ve şöyle son dokunuşları yapıyorum. İster hemen tüketin, isterseniz buzdolabınızda 1-2 saat dinlendirdikten sonra tüketin. Hatta bekledikçe lezzetlenen bir mezedir acılı ezme. Çünkü baharatlar, soğan, sarımsak kokusu böyle hepsi iç içine geçtiği için müthiş bir lezzet alacaktır. Şimdi sizlere yakından göstermek istiyorum.
Ve böylelikle bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediyseniz sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu ve bunun gibi birçok tarifime kanalımdan ulaşabilirsiniz. Tariflerimi, videolarımı sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda, tarifimde tekrardan görüşmek dileğiyle. Sevdiklerinize ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.